9 üzeri x artı 9 üzeri y 26, 9 üzeri x eksi 9 üzeri y 24 demiş burada. Buna göre 3 üzeri x eksi y'nin yani soruyor. Yani biz burada x ve y'ye bir bakalım önce şuradaki denklem üzerinden. Şu toplamayı yaparsam ben 2 çarpı 9 üzeri x elde ederim. 9 üzeri y'ler gider. Karşı taraf 50 olur. 9 üzeri x ne olur o zaman? 50 bölü 2'den 25. İki tarafında karekökünü aldığım zaman buradan da 3 üzeri x eşittir 5 olur. 9 üzeri x'i şuradaki bulduğum 9 üzeri x eşittir 25 ifadesini denklemde yerine yazarsam 25 artı 9 üzeri y eşittir 26'dan 9 üzeri y'yi ne bulurum buradan? 1. Bunun da yine karekökünü aldığımda 3 üzeri y eşittir 1 olur. 3 üzeri x eksi y ne demek? 3 üzeri x bölü 3 üzeri y demektir. Yani 5 bölü 1 o da eşittir 5 buluruz. X ve y reel sayılardır. Olduğuna göre x çarpı y soruyor bize. 2 üzeri x 10 demiş. Bu 2 üzeri x'i şuradaki 10 yerine yazarsam 2 üzeri x'in y'inci kuvveti de 64 oluyormuş. 2 üzeri x çarpı y 2 üzeri 6 demek. X çarpı y de buradan ne bulunur? 6 bulunur. Yani şuradaki 10 ifadesini burada yerine yazdık karşılığını 2 üzeri x olarak. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Bakın burada kuvvetleri alıp yani ikinci kuvvetini aldığımda ne yapar? 9x üzeri 4 y kare z üzeri 6 olur. Aşağıyı da düzenlersem üçüncü kuvveti x küp. Diğerinin de üçüncü kuvveti ne yapar? Y üzeri 3 bölü 2. Burada şimdi sadeleşenleri sadeleştiğinde x küpün 3 tanesi gider, bir tane x kalır. Y üzeri 3 bölü 2 de giderse burada y üzeri 1 bölü 2 kalır. 9 çarpı x. Y üzeri 1 bölü 2 ne demek? Kök y demek. Z üzeri 6 var dışarıda. İçeride de kök y. Aşağıdaki sayılardan hangisinin ne tam kare ne de tam küptür diye bize sormuş. Burada baktığımız zaman 5 üzeri 12'yi ben nedir? Tam kare haline getirebilirim. Yani bunu 12 çarpanlarına ayırdığımızda 6 çarpı 2 oluyor. Yani bu 5 üzeri 6'nın karesi oluyor. 4 üzeri 11 burada nasıl yazılabilir? Yani bu küp elde edilebilir mi? Bu 2 üzeri 22 demek. Yani 2 üzeri 2 11 şöyle olur. 2 üzeri 11'in ikinci kuvveti yani tam kare oldu. 3 üzeri 10 zaten 3 üzeri 5'in ikinci kuvveti oluyor. 2 üzeri 9 bu nedir? 2 üzeri 3'ün üçüncü kuvveti yani küpü olmuş olur. Tam küp. Ama 6 üzeri 13'ü tam bir ifade yani küp ya da kare şeklinde ayıramıyoruz. M ve N aralarında asal pozitif tam sayılar olmak üzere 18 üzeri 12 sayısını 12 üzeri 18 sayısıyla bölündüğünde M bölü N üzeri 3 sayısı elde ediliyor. Buna göre mutlak değer işte M eksi N farkı kaçtır? Yani biz 18 üzeri 12'yi 12 üzeri 18'e böldüğümüzde şunu parçalarsam 2 üzeri 12 çarpı 9 üzeri 12 yazabilirim. Aşağıyı nasıl yazabiliriz? 4 üzeri 18 çarpı 3 üzeri 18. Buradan da şunu 2 üzeri 2 diye yazdığımda 2 üzeri 12 bu 3'ü ikinci kuvvetinden 3 üzeri 24 oldu. Burası 2 üzeri 36 oldu. Burası 3 üzeri 18. Gerekli sadeleştirmeler yaparsam buraya 2 üzeri aşağıda 24 kaldı. Yukarıda da bununla bu giderse de 3 üzeri 6 kaldı. Ama bana bir sayının küpü şeklinde yazacaksın diyor bunu. Yani bunların üstlerini 3'e böldüğümde şu ifadeyi 3 üzeri 2'nin küpü olur bu. Diğeri de 2 üzeri 8'in küpü olur. O zaman M bölü N'nin küpü. Artık M ile N aralarında asal. Çünkü M 3'ün karesi ne yapar? 9. 2 üzeri 8 ne yapar? 256 yapar. Bunları da çıkarttığımız zaman mutlak değer içinde ikisi 247, o da eşittir 247 bulunur. 3 üzeri x eksi y 4, x kare eksi y kare de 14 olduğuna göre 2 üzeri x artı y'yi bize sormuş. Burada x kare eksi y kare 2 kare farkı nasıl yazılıyordu? X eksi y ile x artı y'nin çarpımı.
X eksi y ne olur yani? 14. Bu 14 eşitti. 14 bölü x artı y demek. X eksi y gördüğüm yere bunu yazarsam 3 üzeri 14 bölü x artı y eşittir 4. Ben şurayı 2 üzeri 2 yazarım. Sonra ne demiş burada? 2 üzeri x artı y'yi sorduğu için bana iki tarafta x artı y üstleri x artı y ile çarparsak ne olur? Burası 3 üzeri x artı y çarpı 14 bölü x artı y. Burada 2 üzeri 2 çarpı x artı y. Bunlar gitti. 3 üzeri 14 eşittir 2 üzeri 2 çarpı x artı y. İki tarafın üstünde 2'ye böldüğümde 3 üzeri 7 ya da bu 3 üzeri 7'nin karesi olmuş oluyor. Bu da 2 üzeri x artı y'nin karesi olmuş oluyor. O zaman 2 üzeri x artı y ne olur? 3 üzeri 7'ye eşit olur. 7 üzeri x eşittir 3, 7 üzeri y eşittir 5 olduğuna göre x artı 2 bölü x artı y var 15'in üzerinde. Bu değeri soruyor bize. Ben şu ifadeyi ayrıştırırsam ne olur? Bu 5 üzeri x artı 2 bölü x artı y demek. Bu da diğeri de 3 üzeri x artı 2 bölü x artı y demektir. Ya da şöyle düzenlersek daha kolay olacak sanki. Şu iki ifadeyi çarptığımda ne yapar? 7 üzeri x artı y eşittir 15 olur. Bu 15'i burada yerine yazarsam 7 üzeri x artı y çarpı x artı 2 bölü x artı y. Şunlar gitti. Bu sonuç ne oldu? 7 üzeri x artı 2. Ben artık 7 üzeri x artı 2'yi bulacağım. 7 üzeri x'ten 7 üzeri 2'nin çarpımı demek. 7 üzeri 2 3 olarak vermişti. 3 çarpı 49'dan o da ne yapar? 147 bulunur. Aşağıdaki sayılardan hangisi en büyüktür? Yine bakın burada tabanları eşitleme halim olmadığı için üstleri eşit hale getirebileceğim. 20, 40, 60, 80, 100 hepsi 20'nin katı. O zaman bunu 2 üzeri 5'in 20. kuvveti. Bunu 3 üzeri 4'ün 20. kuvveti. Bunu 4 üzeri 3'ün 20. kuvveti. Bu 5 üzeri 2'nin 20. kuvveti. Bu da 6 üzeri 20 zaten verilmiş. Bu ne yapar? 32 üzeri 20. Bu 81 üzeri 20. Bu 64 üzeri 20. Bu 25 üzeri 20. Bu 6 üzeri 20. Hangisi en büyük oldu? 81 üzeri 20 en büyük.